I'm actually very proud of the team, how we played today. Maybe just <clears throat> two easy goals that we conceded, which is maybe not good for Çakır, but otherwise I'm very proud of the team performance. We scored a lot of goals again. We created a lot of chances, and yes, we need to continue like this. We have a very good squad, and just everybody need to try to express himself, to show himself every day, to try to be his best version. And I think this will help all of us.
Öncelikle takımla gurur duyuyorum. Çok iyi bir performans gösterdik bugün. Gayet iyi bir maç çıkardığımızı düşünüyorum kendi adımıza. Çünkü çok iyi oynayan bir takımımız vardı. Birçok gol attık. Birçok da pozisyon bulduk aslında golün dışında. Belki sadece iki gol, basit yediğimiz iki gol bizim adımıza bugünün olumsuz taraflarından bir tanesiydi. Belki Çakır açısından değerlendirecek olursak keşke golleri yemeseydik tabii ki. O da çok daha iyi hissedecekti kendisini. Ama çok iyi bir kadromuz var. Çok iyi bir oyuncu grubumuz var. Dolayısıyla herkes her gün, her antrenmanda kendisinin en iyi versiyonunu göstermeye çalışıyor. Bu da takımımızın işine yarıyor diye düşünüyorum. Evet, ligde aslında sizin de bahsettiğiniz gibi çok istediğimiz yerde değiliz. Belki de olmamız gereken yerlerde değiliz ama kupa tamamen farklı bir turnuva. Dolayısıyla kupadaki hedefimiz de kupayı kazanabilmek. Çünkü bu kupanın sonucunda Avrupa'da olabilmek var. Uluslararası arenada kendimizi gösterebilmek var. Dolayısıyla ne yapmamız gerektiğinin farkındayız. Kupa bizim adımıza önemli bir hedef, sizin de bahsettiğiniz gibi. Öncelikle hala öğrenecek çok şey olduğunu söyleyebilirim. Sözlerime bu şekilde başlayabilirim. Aslında birçok kez anlattım daha önce de. Buraya geliş hikayemin aslında değişik bir hikaye olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü kulüp beni çok istedi. Ben de buraya gelmeyi çok istedim. Çünkü benim adıma doğru adımın burası olduğunu, doğru şehrin, doğru kulübün burası olduğuna inanmıştım. Doğru adımı attığımı düşünüyorum ben de. Çünkü geldiğim ilk andan itibaren taraftarlarımızın o sevgisini burada kendi arkamda her zaman hissettim. Ben de elimden gelenin en iyisini vermeye çalışıyorum. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Her gün daha iyiye gitmeye çalışıyorum. Bunun için hocalarımızla sürekli görüşmeler halindeyiz. Neler yapabilmemiz gerektiğini, neleri daha iyi yapmam gerektiği hakkında konuşuyoruz kendisiyle. Hep şunu söylüyorum zaten, kendimi en iyi şekilde ifade edebilmeyi, kendimin en iyi versiyonunu geliştirebilmeyi çalışıyorum. Bunun üzerine uğraşıyorum. Bunu yapmaya çalışıyorum ve takıma yardım etmeye çalışıyorum her gün. Bunu aslında açıklayabilmek tabii ki çok kolay değil. Çünkü ben de biliyorum, aynı fikirdeyim sizinle. Aynı takım, aynı oyuncular. İçeride tamamıyla farklı bir oyun, daha güçlü bir oyun. Deplasmanlarda aynı şekilde sizin de bahsettiğiniz gibi kazanmakta da zorlanıyoruz. Tabii ki bizim adımıza içeride ya da dışarıda, deplasmanda ya da kendi evimizde olması hiçbir şey değiştirmemeli. Aynı mücadele ortaya koymalıyız ama tabii ki sizin de bildiğiniz gibi iç sahada oynadığınız maçlarda taraftarlarımızın o desteği, o sevgisi her zaman arkanızda hissediyorsunuz ve tabii ki bir adım önde başlıyorsunuz. Ama içeride oynadığımız maçlar kadar dışarıda oynadığımız maçlar da önemli. Dolayısıyla tabii ki mutlaka bu formu dışarıdaki maçlarda yansıtabilmeliyiz diye düşünüyorum.
Hoşuma gitmeyen bir yorum olmuştu. Zaten hep şöyle düşünmüştüm. Trabzonspor'un eski bir hocası olarak belki beni arayabilirdi, benimle konuşabilirdi. Ben de daha önceden bu konuşmayı benimle yapabilirdi. Sadece dediğim gibi ben de saha içerisinde yanıt vermeye çalışmıştım. Hep şunu söylerim aslında ben, rakamlar yalan söylemezler. Trabzonspor'un gol ve asist sayısına baktığınızda, oyuncuları değerlendirdiğinizde belki ilk üçte olduğumu görebilirsiniz. Hoşuma gitmeyen bir yorum olduğu açısından da ben de cevap verebilmek istedim. Bugün de sahada yanıt verebilmek istemiştim. Sorunuza yanıt olarak bunu söyleyebilirim.